Çukur'da aksiyon ve çatapatın bol olduğu bir bölüm bizlerle olmaya hazırlanıyor. Selim'in ölümünden sonra Yamaç'ın alacağı intikam merak edilirken Kulkan'ın vereceği karşılık Yamaç'ın elini kolunu bağlıyor. Saklı sırların açığa çıkmaya başlamasıyla birlikte Çukur'da tüm dengeleri değiştirecek bir gerçek ortaya çıkıyor. Kulkan'ın öldüreceği isim ve arka arkaya gelecek vedalar dikkat çekerken Yamaç'ın evlat acısı yaşayıp yaşamayacağı merak ediliyor. Merak ettikleriniz ve çok daha fazlası videomuzda sizlerle. Daha fazla vakit kaybetmeden analizimize geçelim. Selim'in vedasından sonra Yamaç'ın ilk saldırısının sonucunda Cengiz'in fabrikalarının yok oluşunu izlemiştik. Erdenetlerden Yamaç'a karşı hamle gelecek. Fakat ne Yamaç ne de Akın saldırılarını geri çekmeyecek ve Çağatay'ın peşine düşmüş olacaklar. Adım adım Erdenetleri bitirmeye oynayan Yamaç bu bölümde yine büyük bir saldırıyı gerçekleştirdi. Erdenetlerin canını yakacak, Çağatay'ın peşinde olan Yamaç ise Erdenetlere bir kayıp daha vermeye yaklaşacak. Çağatay gerek babasından kaçması, gerekse Selim'in ölümünden sonra Yamaç'ın peşinde olmasından dolayı ömrü çok uzun tutulmayacak ve birkaç bölüm içinde Çağatay Erdenet'in vedası bizlerle olacak. Çağatay'ın vedasından önce ise bizlerle birlikte olan, aileye dönüş yapan Kulkan Erdenet'in icraatları nefesleri kesmeye başlayacak ve babasının talimatı üzerine Yamaç'ın elini kolunu bağlayacak bir hamle yapacak ve hedef tahtasında Nehir olacak. Nehir'den nasıl ve ne şekilde haberdar olduğu konusuna gelince Ögeday'a iki çocuğun olacağını söyleyen Yamaç, Ögeday'ın fabrikalarını patlatması üzerine bu bilgiyi Ögeday babasıyla paylaşacak. Bununla da kalmayıp Efsun'u elinde koz olarak bulunduran Cengiz Erdenet, Ögeday'dan öğrendiği gerçek sonrası Efsun'a Yamaç'ın ikinci çocuğunun kimden olacağını sormasını ve tehditle de olsa Nehir'in adına ulaşmasını bekliyoruz. Bu bilgilerden sonra ise Kulkan'a Nehir'i almasını ve kendine getirmesini isteyecektir. Öncesinde olanlardan ötürü Nehir ve çocuğunun güvenliği adına Nehir'in yanına giden, Nehir'in evine adam yerleştiren Yamaç'ın Nehri koruyup koruyamayacağı ise merak konusu olacak. Sizce Kulkan Nehir'i kaçıracak mı? Yoksa Yamaç son anda yetişip müdahale mi edecek? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Kulkan'ın gelişiyle birlikte Çukur yeni bir kayıp vermeye hazırlanıyor. Bu kayıp ise belli sebeplere dayanarak üç silahşörlerden geriye kalan Emmi olacaktır. Mila'nın saklı sırrının ortaya çıkma vakti geldi de geçti. Bu sır her ne kadar amca Koçovalı olarak düşünsek de olayın altyapısında bambaşka bir senaryo işlenmeye devam ediyor. Şu an bu sırrı saklayan Aliço Emmi'nin vedasından sonra Emmi'nin istediği gibi çukurun başında olan kişiye bu sırrı getirmesi ve Yamaç'ın da artık çukurda olmasından ötürü bu sırra vakıf olması gerekiyor. Sır konusunda ise en büyük adayın Yamaç'ın Meliha'nın oğlu olması olarak değerlendiriyoruz. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çukur'da daha önce yer aldığı gibi Yamaç'ın aslında bambaşka bir hikayesi bulunduğu ve herkesi şok edecek gelişmelerin yaşanacağı bölümler bizlerle olacak diye düşünüyoruz.
Peki Kulkan'ı öldüreceği tek isim Emmi mi olacak? Kulkan dizide adından söz ettirecek ve Çağatay'ın ölümünden sonra da ailede işleri yönetmeye Kulkan başlayacak. Gerek Emmi, gerekse Çukur'dan birçok kişi bu savaşta can verecek. Ama Yamaç da bu savaşta hayatında olan kadınlardan birisini kaybedecek gibi duruyor. Nehir veya Efsun'un ölümü olmayabilir ama Yamaç da tıpkı Cumali gibi büyük bir acı yaşayacak. Çok yüksek bir ihtimalle Yamaç da evlat acısı yaşayacak. Şimdi gelelim Akın ve Yamaç'ın yapacağı ve bu bölüm içimizi soğutacak hamleye. Fragmanda gördüğümüz üzere Yamaç büyük bir saldırı gerçekleştiriyor. Ama aynı zamanda Akın da amcasından bir şeyler istiyor intikam adına. İşte o intikam Çağatay'ın yalnız bıraktığı ve Selim'in önünde parmağı olan Cemil karakterinin ölümüyle gerçekleşecek. Bu bölümde Akın ve Yamaç işbirliğiyle bir operasyon yapılmasını ve bu saldırıda Çağatay'ın adamları ile birlikte Cemil'in de ölmesini bekleniyor. Çağatay bu bölümde olmasa da o da yarı final öncesi ölerek diziye veda edecektir diye düşünüyoruz.